Merhaba sevgili teraziler. Haziran ayında yolculuklar, seyahatler, yabancılarla ilgili konular ön planda olacaktır. Ay boyunca kişisel gelişiminize önem verebilir ve okumaktan, araştırmaktan, bilgilerinizi paylaşmaktan fazlasıyla keyif alabilirsiniz. E, tabii bu ay düşüncelerinizin de çok yoğun olacağı ve hızlı akacağı bir zamanı işaret ediyor. beş Haziran tarihinde İkizler Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek ve bu yeni ay zamanı rehber rüyalar görebilir ve hayatınızla ilgili merak ettiğiniz e, sorunların çözümünü rüyalarınızda bulabilirsiniz. Bu nedenle ay boyunca rüya günlüğü tutmanız güzel deneyimler yaşamanıza yardım edebilir. Yeni ay zamanı gökyüzünde gerçekleşen büyük kare açı kalıbı sık sık değişen durumların, istikrarsız koşulların ön planda olacağını gösteriyor ve bu da biraz sıkılmanıza, zaman zaman kaygılara çekilmenize neden olabilir. Ee, bir şeye başlarsınız, akabinde bitebilir ve bu da çok hani e, ihtiyaç duyduğunuz o sabitliği vermeyeceği için e, huzursuz olmanıza neden olabilir. İlişkilerinizde, günlük hayatınızda, özellikle yolculuklarda çok dikkatli olmanız önem kazanacak. Çünkü bu ay biraz mücadele gerektiren, biraz sabır gerektiren durumlarla karşı karşıyayız. beş ve on sekiz Haziran tarihleri arasında Satürn-Neptün karesi gerçekleşiyor. Bu da maddi konularda, özellikle ödemelerinizde, harcamalarınızda çok dikkatli olmanız gerektiğini gösteriyor. Yeni bir teklif alırsanız, yeni bir şeyle karşılaşırsanız çok temkinli yaklaşın ve mümkünse hemen karar vermeyin. E, çünkü bu dönem maalesef gözümüze bir sis perdesi inecek ve gerçekleri olduğundan çok farklı görebileceğiz. Aynı zamanda e, normal süreçlerde de çok e, toz pembe gördüğümüz şeylerin gerçeğiyle yüzleşme ve bunları fark etme zamanı olacak. Bu nedenle dinlenmeye zaman ayırmak, mümkünse çok önemli adımlar atmamak ay boyunca önem kazanacak. yirmi Haziran tarihinde Yay burcunda yılın ikinci dolunayı gerçekleşiyor. Ee, bu dolunayda yaşayacağınız olayları e, tahmin edebilmek için yirmi iki Mayıs haftasında yaşadığınız gelişmeleri gözden geçirmeniz yararlı olacaktır. Çünkü o tarihlerde tamamlanmamış, çözüme kavuşmamış bir takım konular bu ay tekrar karşınıza çıkabilir ve bir çözüm üretmenizi gerektirebilir. E, bu dolunayın daha çok yakın çevre ilişkilerinizi, eğitim hayatınızı, yolculuklar alanınızı etkilediğini görüyoruz. Bu da burada tamamlanması gereken bir takım konuşmaları, e, haberleri tamamlayacaktır. yirmi iki otuz Haziran tarihleri arasında hayatınıza yeni bir perspektif açmak, düşüncelerinizi